Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Europe Truck üç oynuyoruz. <clears throat> Öncelikle oyunu bir tanıtayım. Tan tan tanıtalım. Şimdi önce, öncelikle e, ekrandaki butonlardan başlayalım. Sağda, en sağda vites arttırma azaltma var. Onun aşağısında gaz var. Onun gazın yukarıda bir hız sabitleyicimiz var. Gazın yanında frenimiz var. Basıyorum şu an. Onun üstünde retarder var. Ee, sağda hemen frenin yanında e, devir göstergesi var. Ve vites de gösteriyor aynı şekilde kaçıncı viteste olduğumuz. Onun yanında çekicinin aldığı hasar var. Onun yanında kamera tuşu var. Onun yanında silecek e, kolu var. Onun yanında kadranlar ayarlama kolu var. Butonu var. Onun yanında el freni var. O ne oluyor lan? Işıklar var onun yanında. Onun yanında sürücünün ne kadar uy e, uyku istediği var. Anladınız. Onun hemen yanında hız göstergesi var. Direksiyon. Direksiyon işte korna, sağ, sol sinyal. Hemen en aşağı köşede de e, selektörümüz var. Sağ en üstte oyun e, menüsü var. Onun bir yanında tırla alakalı e, özelliklerimiz var. Var. E, ayarları biraz tanıtalım. Grafik, burada kontrollerimiz var. Grafikler, çekici, otomatik manuel dediğim gibi oynanış, ses, medya falan fıstık. Bayağı bir ayarlayabiliyorsunuz oyunu kendinize göre. Bugün Mercedes Axor ile beraberiz. Fakat motoru stok değil. Ses duydunuz herhalde. Ee, yedi yüz beygir olması lazım. Onu da şimdi göremeyeceğiz ki buradan. Bir dakika. Evet, dediğim gibi yedi yüz elli beygirimiz. on altı vites var. üç binde tork varmış. Torku yüksekmiş de. Normalde bu üç yüz beygir falan yani. Bayağı düşük. Bakmadım ama o kadardır herhalde. Araç özelleştirme yeri var. Onu da videonun sonunda gösteririm. Ne oluyor oğlum? Yükü teslim edelim bir. Kastığı şey arabalar yüklendi çünkü. Şu yükü bir teslim edelim. Yük teslim ettikten sonra devamına bakarız. Yeni bir yük alacağız çünkü şu ileriden tamam.
Hadi bakalım. E nereye teslim edeceğim ben bu yükü? Dalga mı geçiyorsunuz oğlum? Teslim noktası burayı gösteriyordu. Allah Allah. De şuradaki yere bakalım. Bura bura. Mı? Burası değil gibi sanki. Bir dakika ben şunu bir halledeyim. Evet, e, işi hallettim arkadaşlar. Fakat benim bir yerden iş almam lazım. Ben sanırım burası buradan alamayacağım. Şuradan alayım. Ne alalım ne alalım. En hafifini almak istiyorum. Mesafe var mı? Mesafe. Evet. Kilometrede geçiş tam mı ters oluyordu? Bir dakika. Ha, yok. Tam bu hem kısa hem hafif hem bedava da gitmiyor. Tam. Tabii yüzde elli bonus. Evet, yük aldık. Hadi bakalım. Manuelle kullanımı ne zor ya. Dur la oğlum. Zorunu dıştan kameradan takacağım. Oturdu işte. Dur çok ileri aldım. Ha, sağdaki de şey var. E, ne kadar oturduğunu gösteriyor. Yani onu da tanıtmış olalım.
Genişten aldık. Dur düzeltiriz onu sonra ya. Ne arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz? İyisinizdir umarım. Kanala bayağıdır video atmıyorum. Yani canım öyle istedi. Umarım bu videoyu da atabilirim. Ay senin. Aha reklam girmedi. Devam. Kırmızı ışıkta geçince bir şey olmuyor. Yalnız dehşet kastı. Heh. De şunu açalım bari ya. Dur. Bunu aç aç, bu da iyiymiş. De araç vites almıyor. Vallahi oyunda. Neyse zorunlu açacağız. Bastım bastım vites almadı araç. Ben ne yapayım? Şehir içi çok kasıyor çünkü arkadaşlar. Bunda. Hep ben bununla oynuyorum normalde. En yüksekte. Onu keşfettim. Onu açayım dedim de Allah çöküyordu az kalsın. Kayıt da olmasam yine oynatır da. Kayıt da zorluyor. Ben biraz uzaklaşalım, açarım şimdi. Ne haber kardeş? Selamünaleyküm kardeş. İyi vurmadık vurmadık. Yanlaya yanlaya girdik ama sorun yok. Çok var çünkü. Ama hı? Arkadaşlar ne kadar fark etti? Lan yok arka reklamlar ne? Ya şimdi orayı zorunlu bu sansürleyeceğiz. Neyse. Gidiyor mu? Gitmiyor. Ben denedim de gitmiyor. Heh şimdi tamam, bu reklamı tam bu durabilir. Dur dur, burada sinyal vermeye gerek yok. Sürttüre sürttüre. Uç bakayım. Bak otomatikte böyle sorunlar oluyor. Vites düşürmüyor arkadaş adam. Vites düşürmeye karşı bir engeli var yani. Biraz otistik bir şanzıman var. Aynen.
Oyuna bazen lag giriyor. Bunu da kapatmayan. Oyunlarda böyle bir konsol ya bir şeyler oluyor ama zamanla düzeliyor ya. Bir şey olmaz ya, uyumayınca ölmeyeceğiz ya. Şimdi video izlemek istemiyorum. Yettir baba. Oğlum bu normalde buzlarla gitsek tırla yüz yirmi ile gidiyorsun, düşünsene. Tam bekle bir dakika, dış kamerayı alabilirsem eğer kazasız belasız alamayacağım ama. Dorsa nasıl savrulacak birazdan. Ben dış kamerada hep kaza yapıyorum ya. Ah bak sarsılmaya başladı. Yok yok, içten süreceğim. Dışta ben kazayı yapıyorum. Ben aynadan göstermeye çalışırım ben size. Bakın mesela şu an nasıl sallanıyor. Seçebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama dehşet vahşet bir şekilde. Bu tırcı ne yapar la? Bu ne yapar la? İyi sağ temiz herhalde. Bakın nasıl savruluyor dorse. Ey gülüme kıvırtıyor mübarek. Ya böyle yüz otuza gidiyoruz çünkü. Yoksa çekmiyor, çekmiyor. Aykut Kaptan kim? Neyse. Ver Rabbe hayran. Cennetine. İki sağ sol yapıyorum hemen dorse. Ah, dellendi fıttırdı dorse. Aleykümselam kardeşim. Dorse dellendi fıttırdı. Allah'ım Allah. Bu tırın kontrolleri fena değilmiş ama. Aha öldük. Öleceğiz öleceğiz, az kaldı. Dayı yolun ortasına niye duruyor? Ha şimdi patladık.
Allah Allah Allah.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yok. Ufak bir sürttü sadece. Biraz dıştan sürelim bakalım ya şöyle. Ye babu ye babu. İyiymiş ha böyle yüzde. Birazdan tor Aa, torsa titremeye başladı. Ee, ufak tefek olur öyle şeyler ya. Valla çekilmeseler. Nazar nazar bir şey yok bir şey yok. Neyse oldu lan oyun. Ama kasıyor anasını satayım. Böyle böyle biz böyle devam. Kayıttan kasıyor. Kayıt kas olmasa kasmayacak da. Bir dahaki sefere hem şarjım yüksek gelirim. Hem ee, şu kayıt ayarlarım belki. Hallederiz ya. Dorseye bak dorseye. Ey ey. Bak durdurdum. <laughs> Geç duruyor dorse. Bari söz gibi kıvırtıyor. Ay. Devam ki. Reklamlardan sonra ta kas takılıyor, sonra düzeliyor ama. Yavaş yavaş. Ya bu araba yeni, ben bunu tırı daha yeni aldım da alışamadım, onun için oluyor. Yoksa öbürkü malı nasıl sürüyordum? yüz altmış, yüz yetmiş, yüz sekseni görmüştüm.
Lan oğlum. Üstüme üstüme geliyorlar ya. Jettir baba. <clears throat> Ya arkadaşlar oyunun amacı bu yani. Bundan pek de bir şey beklememek lazım. Ama ben bunu kese kese güzel şeyler çıkartırım ya. Çıkması lazım. Çekil lan. Vallahi ezerim. Rotayı şaşırmadım ya. Orası yavaşlatıyor. Gerek yok. Buradan düz gidince daha iyi işinize geliyor. Ya bunlar ne biçim reklamlar. Aa. Tıklasam şimdi onunla uğraşacağım ya. Denizbank güzel. Niye değişti ki? Neyse kapatırız biz orayı. Zaten ekran yarısını kapatıyor reklam. Yok uyumayacağım. Ben uyuyunca ne değişiyor ki? Ben daha bir farkını görmedim. Arada bir göz aç kapa yapıyor. O kadar yani. Çekilin. Ay ya. Aha öldük öldük. Garanti öldük. Dedim ama. Allah'ım yarabbim. Bir duruma bir bakalım. Bir durum vaziyete bir bakalım. Eee la oğlum. Tamam, e, araçtan inemiyoruz. Öyle bir problemimiz var. Hmm. Çok da kötü bir durumda değiliz sanki ya. Bir bakayım. Farlar da çalışıyor. Bir şey yok ya, ben bunu kurtarırım. Tekerler dönüyor mu? Dönüyor. Aç bakayım şunu. Yok ya, yemezmiş. Zorunu çekici. Hadi bakalım. Bir motora gücü verelim. Geldi mi güç? Geldi. Açalım. Açalım. Kapatalım. Kapatalım. Hemen gel arkama. Işıklar da güzelmiş ama. Ha. Neyse biz işimize bakalım. Artık bunu kapa. Heh. Ne güzel gidiyordum ya. Niye böyle oldu ki? Yani ne yaptım? En, en fazla yüz otuzda gidiyordum yani, çok mu? Allah Allah. Yani otobüs olsa ama tır yani, bu gidecek abicim ya. Ama tahmin de etmiştim.
Ama ben geri geldim. Ya yapıyor böyle oyun reklamlar falan fıstık carçıt. Çekelim bakayım. Lülülülü. İstanbul trafiği oğlum bura. Oğlum az önce yüz altmış, az önce yüz altmışta gidiyormuşum. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam devam. İyi, sağdan dönmüyormuşuz.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi.
Dediğim gibi yollar ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Tüh tüh, geçmiş olsun. Çok darladık adam adam
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi.
sinir krizi geçirdi ya, vallahi yazık oldu. <laughs> Neyse ben şu aradan uzarım. Allah kurtarsın kardeşim. Yağmur da başladı ya. Bir dakika. Heh ya. Neyse kardeşim. Allah kurtarsın. Merak etme, bir gün sen de mesut olursun. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah kurtarsın kardeşim. Benim bir suçum yok. Senin bir suçun var. Neyse bir şey olmaz ya. Yakıt alalım. Neyse evde kargosunu beklesin ya. Millet doğacak. Allah Allah. Bu ne iş var oğlum? Aynı şey yağıyor. He böyle. Dur yağsın birazdan. Şimdi biraz daha yağsın. Allah Allah. Ne oluyor lan?
Bir yandan pek bir şey belli olmuyor ama şöyle yaparsam olacak galiba. Oğlum bu ne? Oyun E T S'ye dönüyor. Neyse biraz böyle sürelim bakalım. Şu anlık bir kasma durumu yok. F P S sabitlesin ama. Şunu altmış yapalım da sabitle şunu. Kaçırmayaydık iyiydi. Şu seçecekleri bir açacağım, önümüzü görelim. Ama ben bunu kapatacağım ya. He? Oyun mobil oyuna dönüştü. Park freni şekil değil mi? Bir selektörü şov. Şov. İyiymiş iyi. Allah Allah, yavaş yavaş. Serdar Savaş. <clears throat> Aynen. Dorset dehşet savruluyor. Ama sorun yok. Ya gerçekten böyle olsa kırk beş takla, kırk beş takla olmuştuk. Bak ciddi söylüyorum ya, kırk beş dakika ol, ama kırk beş dakika diyorum. kırk beş takla olmuştuk. Sür kaptan gidelim, uzaklara gidelim. Ya yine reklam. Allah'ım. Sür kaptan gidelim. Ne oluyor oğlum? Işıklar mışıklar kapanıyor neyse. Düzlüğe çıkarsak Allah'ın izniyle. Ne oluyor lan? Ani şoför uyu uykuya dalıyor. Önümüzü göremeyeceğiz yakında. Uyumaya tamam, artık uyuyalım. Evet artık uyuduk. Ne oluyor oğlum? Bu kadar uykuyla mıydı her şey? Bir dakika lan, sürerken nasıl uyuduk? Ha. Varmışız ya rotaya. Bir günde vardık Allah'ın izniyle. Haydır kardeş, neyi bekliyorsun? Işığı mı bekliyorsun? E neysin? Ne ışığı bekliyorsun canım? Keriz misin nesin? Oh! Yok, park edeceğiz. Bence tekte ederim ben.
Otur bakayım. Yapış yapış yap, yapıştır oğlum. İyi gene yapıştır, iyi gene. Ne demek trailer açısı yanlış oğlum? Düz mü gireceğim ben? Trailer açısı doğru doğru. O doğrudur. Bu ne oğlum? Dorseyi bir düzlesem aslında dümdüz gireceğim de. O kadar mesafede koymadıkları için. Gerçi koymuşlar ya, ben buraya tam tekte girilir buraya. Ben kerizlik yapmışım. Öncelikle dorseyi biraz oturtuyoruz. Şimdi tam tersine çeviriyoruz ki dorseyi düzeltelim. Bunlar taktik taktik. Kupanın tersine doğru yürür dorse. Bak doğruymuş işte trailer açısı. Yalan duvara bilgiyi veriyor. İşten de yapardım da video uzamasın diye. Dur dur çok gittik daha, çok gittin lan. Hadi geçmiş olsun. Evet, e, bin euro bir ceza, hasar cezamız var. Ne, sekiz yüz litre yakıt mı tüketmişim? üç yüz kilometre. Oğlum bu ne? üç yüz kilometrede sekiz yüz yaktık mı ya? Tüh. Neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar.